Terk edilmiş bir otomobil, kırılıp tahrip edilmiş iki de cep telefonu. Denizli'de dört gün önce ortadan kaybolan iki gençle ilgili sır perdesini aralayabilmek için polisin elindeki ipuçları sadece bunlar. on yedi ve on dokuz yaşlarındaki gençlerin parçalanmış telefonlarının bulunduğu bölgede kan izine de rastlanması endişeleri arttırdı. Gençlerin birlikte görüldüğü son kişi gözaltına alındı. Anlattıkları son derece şüphe uyandırıcı.
on yedi yaşındaki Hasan Akköse ile on dokuz yaşındaki İsmail Yalçın. İki genç dört gündür kayıp. Ekipler alarmda, aileleri endişeli.
Perşembe günü akşam saat sekiz sekiz buçuk civarı evden benim arabayı almış gitmiş.
Denizli'de yaşayan iki arkadaş dokuz Haziran akşamı evden çıkıp buluştu. İsmail Yalçın'ın babası oğluyla en son saat dokuzda telefonda konuştu.
Geliyorum baba, benzinlikte arabayı yıkayıp geleceğim dedi. Daha sonra tekrar yar, aradan yarım saat geçti. Tekrar aradım, telefonları kapalıydı.
Sonrasında kimse iki arkadaştan haber alamadı. Ailelerinin kayıp ihbarıyla ekipler iki gencin en çok gittiği Serinhisar ilçesinin Aydoğdu yaylasında arama çalışmalarına başladı. Polis kayıp iki gencin cep telefonlarını ormanlık alanda parçalanmış halde buldu. Bölgede kan izi de tespit edildi. Yalçın ve Akköse'nin evden ayrılırken bindikleri otomobilse terk edilmişti. Kırık cep telefonlarında yapılan incelemede gençlerin en son görüştüğü kişi tespit edildi. Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheliyi gözaltına aldı. Şüpheli polise İsmail Yalçın ve Hasan Akköse ile tartıştığını, onlara doğru tüfekle ateş açınca iki gencin kaçtığını anlattı.
Bekliyoruz işte. Allah'tan ümit kesilmez diye bekliyoruz öyle. Çaresiz çaresiz.
Soruşturma kapsamında gözaltı sayısı dokuza yükseldi. Çapraz sorguda kan donduran itiraf geldi. İki gencin cesetleri su kuyusuna atılmıştı. Dibi taşla kapatılan su kuyusunda iş makineleri çalışma başlattı. Gençlerin telefonda son görüştüğü kişinin akrabasını öldürdüğü gerekçesiyle on yıl hapis yattığı, bir süre önce tahliye olduğu belirtildi. Çalışmalar sürerken olay yerinde fenalık geçiren iki gencin yakınları güçlükle sakinleştirildi.